Herkese merhaba arkadaşlar. Polis Simülatör'ün 1. bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Adından da anlaşılacağı gibi biz bir öğretmeniz. Şaka yaptım. Tabii ki de biz bir polis memuru olacağız. Ve kendi karakterimi seçeyim. Cinsiyetle başlıyor burada arkadaşlar. Kadın var, erkek var. Ben ikisini de seçmeyeceğim çünkü ben sert bir erkeğim. Normal erkek değilim. Şimdi kendi karakterimizi oluşturuyoruz ve bana benzemesi gerekiyor arkadaşlar. Benim burnum bu kadar küçük değil. Değiştirelim. Benim bıyıkım bu kadar uzun değil bir kere. Bu kim oğlum? Bu da olmaz. Frank Miller tam bana benziyor. Sarışın, sert erkek. Vurdu mu boğayı devirir. Gördüğünüz üzere bir şeyle meşgulmüşüm gibi görünüyorum. Halbuki bir arakta anladım yok. Hemen buradan çıkalım. Masada ayrılalım. <clears throat> Bir komutanmışım gibi herkese emir vereceğim. Bana ne amına? Ben en üst sınıfım her zaman. Kendinize kıymet verin ki başkaları da size kıymet versin. Bunu unutmayın. Merhaba, nasılsınız bayan? Hayır, bu böyle olmaz. Böyle bir... Bu üstünlük değil, bu bildiğin taciz amına. Bu adam aynı bana benziyor lan. Neden o değil de ben? Neden ben değil de o? Dildo.
Please show me your ID.
Kimliğinizi görebilir miyim hanımefendi?
Sure, officer.
Demek 29 yaşındasınız. Ben de zaten 30 yaşındayım. Akşam yatak odalarımıza gelin. Bana işimi öğretme.
Some days are better than the others. And remember, every day is different.
Bayan, bana işimi öğretme.
Good luck.
Arkadaşlar hani arka sokaklarda bir adet Aylin vardı ya.
Thank you, partner. I'll certainly remember that.
Herkese diyordu olay yeri, olay yerine yakınız Aylin. Bu arka sokaklardaki Aylin olmalı. Bunu kendime ayartmalıyım. Ablacığım işin yoksa bekleme yapmayın ya. Kitap okuyorum mahsustan. Bana bak Aylin. Benim evli olmam hiçbir şey değiştirmez. Anlıyor musun? Ben günde 4 posta atabilirim. 2 sana 2 karıma. Neyse siz bilirsiniz. Çok da umurumdaydı. Bu güzel şehirde ilk vardiyam arkadaşlar. Doğanın, çevrenin güvenliğinden sorumluyum.
Copy that.
Yere çöp atan olursa ya da hızlı araba kullanan olursa ceza yazacağım. Merhaba bayan, kendinizi güvende hissediyor musunuz? Üst araması yapmak zorundayım hanımefendi.
Kindly allow me to frisk you in case you have any illegal items.
Çevrenin güvenliği için. Dönün. Evet. Herhangi bir eşya bulunamadı. Kolay gelsin. Kadın canlı bombaya benzedi, o yüzden arkadaşlar mecbur. Ne oldu delikanlı? Sıkıntı mı var? Sen ne kullanıyorsun la böyle? Amına kodumun oğlu, kimden kaçıyorsun? Gel buraya. Gel lan. Yat yere. Kanundan kaçamazsın. Seni elbet bir yerde bak. Amına kodumun oğlu, böyle tokadı yapıştırırım sana. Yat yere. Ben bunu nasıl durduracağım ya? Dayım mı ben bunu amına koyayım? Yat. Lan dursana delikanlı. İlla seninle etkileşime mi gireyim? Kaçma, kaçtıkça cezanı arttırıyorsun. Bak her yorulduğumda bir gün daha sen cezan artar ha. Yat! Buna koyayım. Tutalım. Tutamıyorsun ki. Merhaba beyefendi, hanımefendi. Lan hele bir benim suratıma bak. Hı, beyefendiymiş. Hadi git git. Çocuğu kaçırdım ya, nefesim kesildi. Yeni bir memurum ya ben. Azılı suçlulara karşı hiçbir şey yapamıyorum. Kaçtı gitti vallahi. Hanımefendi karşıdan karşıya geçmeye mi çalışıyorsunuz? Gelsene hazır kimse yokken. Beyim ne bekliyorsun? Atla sırtıma, seni götürem, atla.
Tabii efendim.
Bekleyin bekleyin ey ahali. Bu arkadaş ne yaptı?
Üstünde ok işareti çıktı, hele bana bak. Sen yere çöp atıyorsun. Sözlü uyarı yapacağım. Senin ananı sikerim bir daha yere çöp atar sana.
I'm going to give you just a verbal warning this time. Thanks a lot, officer.
Çok teşekkür edermiş. Ben etmem. Sözlü uyarıda bulundum. Hadi kendine iyi bak aslanım. Bak ceza da yazabilirdim ha. Ya bu oyunda yumruk atma yok mu? Ben ne biçim polisim ya? Araban çok egzoz çıkarıyor bak. Sana da sözlü uyarı yapmayayım. Orospunun ne? Merhaba. Eteğiniz çok güzelmiş. Ben de öyle bir tane almak istiyorum. Yanlış anlamayın, karımı almak istiyorum. Nerede aldınız? Şimdi sol üstte yazıyor arkadaşlar. Benim ilk görevim birine park cezası yazmak zorundayım. Şöyle bir bakıyorum. Doğru park etmiş. Bu da doğru park etmiş. Merhaba hanımefendi, burada yanlış yere park etmiş biri görürseniz bana söyleyin, tamam. Güvenliğiniz için telefonla konuşurken yukarı bakmayın, aşağı bakın, yola bakın. Aha burada 50 tane araç park etmiş. Mutlaka birisi yanlış yere park etmiştir. Bir bakayım hele. Vay piçlerin arabalarına bak, hepsi zengindir ha. Hele bak hele bak, amın evladı nasıl park etmiş. Utanmasa direkt binanın içine girecek. Bunu çekiyorum ben ha. Kaldırımın üstüne çıkmış. Acil durum, acil durum.
Record of my current location.
Buraya bir çekici yollar mısınız? Kaldırıma park etmiş bir vatandaş var. Taksiymiş. Götür bu arabayı ya. Diyelim ki burada yaşlı bir teyze önünü görmüyor. Bu adam kaldırıma çıkmış, ona çarpar. Çek çek çek. Dur. Devam et. Devam et, yol açık usta. Sen niye yere çöp atıyorsun orospu? Hele bana da.
I'm going to leave you with just a verbal warning.
Bir daha çöp atmayın hanımefendi. Rica ederim. Ay akşamdan aç da gel yaylalar yaylalar. Üst geçitteyim şu an. Hanımefendi ne oldu, manzarayı mı izliyorsunuz arabaları he? Güzel yerdir burası ya. Bir gün sizi bir yemeğe götüreyim. Sağ hayırdır la orospu çocuğu. Yolu kapatma, trafik var zaten. Kardeş bu da kaldırıma çıkmış, bunlar sürmeyi mi bilmiyor ya? Allah Allah. Kaldırıma park ettiğiniz için zıttık yönü 500 dolar ceza yazmak zorundayım. Bu devletin kanunları var, hükmü var, evet evet. Sen niye öyle yürüyorsun, pişik mi oldun? Vardiyayı bitirme zamanım gelmiş. Ne kadar uzun bir gündü ya, sanki yıllardır çalışıyormuş gibiyim. Hemen gidip evde koltukta uzanacağım. Bir de Cartoon Network'ü açıp izleyeceğim. Size ne oğlum, çizgi film izlemenin yaşı yoktur. Gün gelecek benim rütbem o kadar ki artacak. Beni böyle burada konvoylar karşılayacak. Ya bakmayın şu an kimse bizi insan yerine koymuyor. Evet, vardiyayı bitiriyorum. Çok yoruldum ya. Ödül mü veriyorlar bana, ne oldu? Günün özeti. -5 ceza puanı yemişiz. Nedeni geçersiz kimlik kontrolü. Oğlum adam amına koyayım şüpheli birine benziyordu. Canlı bomba teröriste benziyordu. Ben o yüzden durdurdum. Geçersiz üst araması. Yasa dışı eşya bulunmadı. İyi ki de bulunmadı. İkinci gündeyiz. Masada ayrılıyorum. Boğazım ağrıyor ya. Çok çalıştım ya dün. Merhaba. Oğlum sen nedir her gün birini sorguya suala çekiyorsun? Hadi dününki güzel bir hanımefendiydi. Ya bu sığırdan sen ne istiyorsun?
Yoksa sen heteroseksüel misin? Merhaba Aylin. Ne yapıyorsunuz burada orospu çocukları, iç içe girmişsiniz. Hepinize sözlü uyarıda bulunmak zorundayım hanımefendi. Ne yapıyorsunuz? Dörtlü mü yapalım o zaman? Dörtlü olsun, 14'lü olsun lan.
Yok amına.
Hanımefendi bir dakika. Bir dakika orospu. Üstünü aramak zorundayım. Sen neyle yavaş yavaş yürüyorsun?
Pat down. Going to proceed with a frisk.
Ararken tabii ki de memenizi filan avuçlamayacağım, merak etmeyin, ben namuslu bir polisim. Üzerinizde bir şey çıktı mı bakayım. Kulaklık çıktı.
Gitme buradan.
Kalitesiz olduğu için size 25 yıl ceza yazmak zorundayım. Hanımefendi bakın, bu araba yanlış yere park etmiş. Birazdan ona ceza yazacağım. Ben ona ceza yazarken beni çeker misiniz? TikTok'a atacağım ya. İsmimi de yakışıklı polis koyacağım. Ula kimlere ehliyet verirseniz böyle. Yavaş kardeşim yavaş. Karnını mı sikiyorlar bu kadar hızlı gidiyorsun? Sözlü uyarı arkadaşlar bunlar. Hepsi sözlü uyarı. Bu ne oğlum? Aynı çocuk kaçıran minibüsleri gibi. Markası da değişik bir şey. Kardeşim sen yere çöp atıyorsun. Ondan sonra da bizim oksijenimiz kirleniyor. Hele dur delikanlı. Sana ceza yazmak zorundayım.
I have to issue you with up to $25.
Bu da sana ders olsun. Ahmak herif. Bununla avukatım ilgilenecek. Ben de ananla ilgileneceğim haydi. Avukatmış. 25 dolar vermemek için avukat tutacak. 1000 dolara amına. La orospu çocuğu sen nedir kadını etek altı şey taciz ediyorsun. Hele beni bekle. Beni bekle hele bir dur. La bir dur. Sen nedir kadını takip ediyorsun? Hele bak çenene estetik olmuş ha. Üzerine arayacağım sen.
Let me frisk you for any illegal items, please.
Kadını takip ediyor ya, etek altına bakıyor. Üstünde ne çıktı? Stres çarkı, plastik makyaj. Amına kodum topu seni, hadi yoluna. Yo, bu kadınla arkadaş olmak için, böyle kanki makyaj yapmak için takip ediyormuş. Bak hele bak hele, görgüsüz, sana ehliyet verenin tamamına koyman gitmiş. Otobüsün yerine park etmiş. Buraya yasa dışı kardeş. Özel alana park ediyor ya. Burada çocuklar otobüs bekliyor, sen gidiyorsun otobüs durağına park ediyorsun. Herhangi birimizin evladına bir şey olsa bunun sorumlusu sensin. Sana en az 60 yıl yatarım var. Ayrıyeten ben çekici de çağırıyorum.
I have a vehicle that needs towing.
Seni bir güzel çeksin götürsün sikmeye.
If you send a tow,
Kanun manun tanımıyor bu piç. Silahım olsa ateş ederdim arabaya. Hele bak yere çöp atıyor. Burası sen yatak odan değil. Hele kilodunu milodunu istediğin yere atamazsın. Dur hele. Bunu bir uyaralım arkadaşlar. Çünkü bu kadın güzelmiş.
I'll let you go with just a verbal warning for this one.
Hanımefendi sizden rica ediyorum. Lütfen bir de yere çöp atmayınız. Görüşmek üzere.
Sup?
Ne oldu? Selam verdi ya, siktir git, ben görev başındayım, seninle yatamam. Benki de zor iş ha. Akşama kadar arabaların götünün altında dolaşıyorum. Yorucu bir iş ya. Üçüncü gündeyiz arkadaşlar. Bugün size bir sürprizim var. Biraz yetki atladık. Normalde sadece parklara ceza yazıyorduk. Şimdi bana elime bir radar cihazı verdiler. Son model. Fazla hız yapanların var ya, direkt ceza yazıp hapse atmaya çalışacağım. Kolay gelsin Aylin komutan.
Oğlum bu ne? Düne kadar ben buna karım gibi sesleniyordum. Şimdi komutan oldu. Ben de dengesizim ha. Şimdi böyle fazla trafiğin olduğu bir noktada duracağım. Fazla hız yapanların hepsine pompalayacağım. Şöyle mesela bura güzel ha. 35 kilometre hızı aşmayacaklar şehir içinde arkadaşlar, yasak. Ula hadi şansımıza kimse hız da yapmıyor. Herkes kurallara uyuyor. Mesela bu 21 kilometre hız, bu 20 metre. Böyle genç bir delikanlı yok mu? Mesela bu bence çok hızlı gidiyor. Yo, yavaş gidiyormuş. Ulan bu adam yangın musluğunun önüne park etmiş arkadaşlar. Bu yasaktır. Niye biliyor musunuz? İtfaiye geliyor, bundan su çekiyor amına koyayım. Sen varken nasıl çekecek he? İtfaiye borusunu kime sokacak? Sanki bu taksi çok hızlı gidiyor ama. Yok. Namussuz iş kendi riske atar mı? Bak yasaklı yerde karşıdan karşıya geçiyorsun. Hele bir dur bir dur. Sana ceza keseceğim 20 dolar.
I'm writing you a ticket for jaywalking. That should be around $20.
Dikkatli ol bir daha.
I didn't expect it to be that.
Bu kadar pahalı olacağını tahmin etmemiştim. Valla kusura bakma, senin anan da pahalıydı dün, yatağıma çağırdım da. Yere çöp atma, atma! Ben size ceza yazmaktan sıkıldım ya.
You a ticket for littering, which should be about $25.
Ne kadar eğitimsizsiniz ya. İlkokulda öğretiyorlar bunu.
I don't have that much money.
O kadar paran yok. E kardeşim bu diyor bende para yok, ben buna ne yapayım? Kelepçeliyorum valla, kimse kusura bakmasın. Suç mu Ali?
Fleeing from a law enforcement officer.
Hadi ceza vermekten kaçınamazsın. Ey! Acil ekip, acil ekip. Bu şahıs 25 dolar vermekten çekiniyor. Adam o kadar ki fakir, 25 doları bile yok. Çabuk bunu nezarethaneye atın. Bu adam fazla fakir olduğu için tutuklandı.
Please cooperate and come with me to the police van.
Hadi araca, zorluk çıkarma.
Ellerine kelepçe vuran polisler bile ona hayrandı.
Madem paran yok kurallara uyacaksın. Sadece parası olanlar kurallara uymaz. Bunu unutma. Hadi aslanım. Gençliğin çürüdü. En az 15 yıl yersin, sana söyleyeyim. Ay, bir sevgilin falan varsa Instagram adresini ver. O sen boşluğunda onun yerini ben konuşurum onunla. Tüh gitti. Kimse hız yapmıyor arkadaş ya. Çok hızlı sanki ama. Aha. Fotoğrafla, fotoğrafla. Amına kodum senin. Tüh tüh. Aa, plaka okunur halde değil. Orospu çocuğu. Ne güzel suçüstü yapacak. Makine vermişler elimize, net fotoğraf çekemiyor. Ama sanki ben bunu çekerim bak. Ulan hadi lan, gram aş ben sana ceza. Hızı gram aşın ben size ceza yazayım gram. Oha, 44 kilometre hızla gidiyor. Hemen. Yes! Buna var ya 43 kilometre hızla gidiyor. Buna ben dünya para yazarım. <laughs> Raporladım. Sikerler onu, merak etmeyin. Direkt bilgisayarda genel kuruma gidiyor. Çok hızlı, çok hızlı, çok hızlı. Vallahi seni de tuttum. Raporla. Zıttıkate 42. Heh. Devleti zengin ettik bugün ceza yaza yaza ya. Ne iyi bir polisim. Şöyle ortada durayım gelene geçene. Kardeşim ses stilini hiç beğenmedim, seni aramak zorundayım. O ne biçim ses stili oğlum?
Pat down. I'm going to proceed.
With a frisk.
Sizin berberinizi asıl tutuklanmak istiyorum da bulamadım bir türlü. Adamın üstünde hiçbir şey çıkmadı. Vay Şşt, kalk lan burada, ne yapıyorsun? Ben bundan şüpheleniyorum şu an arkadaşlar. Değişik değişik hareketler yapıyor. Üzerini arayacağım. Sen bir şey mi kullanıyorsun?
Hands in the air and let me frisk you.
Dön hele. Elleri titriyordu bunun ya. Üst aramasında esrar çıktı adamın üstünde lan. Uyuşturucu bulundurmaktan seni tutukluyorum. Madde etkisinde bu bir de. Sakın hareket edeyim deme ha. Anında şok cihazını sana veririm anında. Gel destek ekip. Aylin'im benim ya. Senin o götüne kurban olurum.
Please cooperate and come with me to the patrol car.
Sen o götüne kurban. Götür bunu Aylin. Ne gündü ya. Ne kadar çok insanla uğraştık. Birinde uyuşturucu çıkıyor, birinde bıçak çıkıyor. Evet arkadaşlar, bu bölümü burada bitirelim. Yaklaşık 3-4 gündür polislik yapıyorum. Çevrenin düzenini sağlıyorum yani. Kötü insanları yakalayıp kelepçeliyoruz. Ondan sonrasını arabada siz... Ben bir polisim arkadaşlar. Ceza yazarım. Emirlere uymayanlara bu şehirde yeri yok. Tamam mı? Ben bu şehrin kralıyım. En kral polisiyim. Bakmayın ben o aileni daha yatağa atamadım ama onu da atacağım. İşin kısacası bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.